Namaz kılmayanın tövbesi var mı? Var elbette. Bir, namazsız geçirdiğin son 5 senen için ağır bir pişmanlık, güçlü bir terk, namazsızlığı terk ve bir daha namaz kaçırmamaya azmetmek ve o gün başlayıp Allahu Ekber diyerek namaz Müslümanı olmak, namazlı yürek sahibi olmak, kulağını ezana, alnını seccadeye kilitlemek tevbedir işte. Tevbe budur. Bunun için Mekke'ye gitmek gerekmez. Mescid-i Aksa'yı ziyaret etmek gerekmez. Bir hoca efendinin elini öpüp el almak gerekmez. Hiçbir şey vallahi gerekmez. Delikanlı bir yürek gerekir. Kaya gibi inançlı, imanlı, geri dönmez bir söz gerekir. Namaz kılmayanın tövbesi var mı? Var elbette. Bir, namazsız geçirdiğin son 5 senen için ağır bir pişmanlık, güçlü bir terk, namazsızlığı terk ve bir daha namaz kaçırmamaya azmetmek ve o gün başlayıp Allahu Ekber diyerek namaz Müslümanı olmak, namazlı yürek sahibi olmak, kulağını ezana, alnını seccadeye kilitlemek tevbedir işte. Tevbe budur. Bunun için Mekke'ye gitmek gerekmez. Mescid-i Aksa'yı ziyaret etmek gerekmez. Bir hoca efendinin elini öpüp el almak gerekmez. Hiçbir şey vallahi gerekmez. Delikanlı bir yürek gerekir. Kaya gibi inançlı, imanlı, geri dönmez bir söz gerekir.